Dün Umman tarihi bir zirveye ev sahipliği yapmıştı. Amerika Birleşik Devletleri ile İran temsilcileri bir araya geldiler. Peki o görüşmeden ne sonuç çıktı? Amerika Birleşik Devletleri ile İran uzlaşabilecek mi? Bu sorunun yanıtına bakalım. Tahran'a kameralarımızı çevireceğiz. A Haber ekibinden Ekber Karabağ bizi bekliyor. Ekber, kolaylıklar dilerim. E, Umman zirvesinden nasıl bir sonuç çıktı?
Evet Gökhan, sen de belirttiğin üzere İran ve Amerika Birleşik Devletleri Umman arabuluculuğunda dün Maskat'ta bir araya geldi. Oldukça taraflardan gelen açıklamaya göre hem İran tarafından hem Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılan açıklamaya göre bu görüşmenin oldukça olumlu ve yapıcı bir şekilde yapıldığı ifade edildi. Yaklaşık iki buçuk saat sürdü görüşmeler. Esasında dünkü görüşmelerde çok önemli bir sonuç alınması beklenmiyordu. Sadece bundan sonra tarafların nasıl bir seyir izleyeceği, nasıl bir e, takvimle hareket edeceğine ilişkin dün bir e, karar alınmış oldu. Ancak oradan veren mesajların olumlu yönde olduğuna e, ilişkin gelen mesajlar e, İran'da deyim yerindeyse özellikle İran piyasasında bir bayram havası estirdi. Bugün İran'da döviz fiyatları yaklaşık olarak yüzde on bir düştü. Dün de bir düşüş söz konusuydu. yüzde altılık döviz fiyatlarında bir düşüş söz konusuydu. Daha birkaç gün önce A B D Başkanı Donald Trump İran'la A B D arasında müzakereler olacak dediğinden bir gün önce İran'da bir Amerikan doları yüz altı bin tümen alışveriş ediliyordu. Bugün bu seksen altı bin tümene geri, geriledi. Bunun da tamamıyla iki ülke arasındaki müzakerelerle bağlantılı olduğunu e, ifade edebiliriz. E, taraflar e, dünkü e, kararla birlikte e, önümüzdeki hafta cumartesi günü taraflar bir kez daha masaya oturmayı kabul etti. Bu da oldukça önemlidir. Çok kısa sürede taraflar ikinci kez bir araya oturacak. Hatırlıyorum daha önce iki taraf müzakere ettiğinde aylarca, üç ay boyunca işte müzakereler ne zaman yapılacak, nerede yapılacak yönünde müzakereler yürütülüyordu. Şimdi ise taraflar vakit öldürmeden tekrardan bir masaya oturmayı kabul etmiş durumda. Donald Trump da bu durumu değerlendirdi. Müzakerelerin olumlu yolda gittiğini ancak esas önemli olan sonuç odaklı olması gerektiğini ifade etti. Şimdi önümüzdeki hafta müzakerelerin tam olarak nerede yapılacağı ile ilgili de tam bir net karar verilmiş değil. Bu Umman'da da olabilir ancak gelen bazı açıklamada Umman arabulucu olsa da, arabuluculuğuna devam etse de cumartesi günkü önümüz, yani ikinci tur görüşmelerin bir Avrupa ülkesinde yapılacağı ifade edildi. Şimdilik benim Tahran'dan aktaracaklarım bunlar. Söz Gökhan sende.